Özgüven eksikliğim var, kıza açılacağım, ne yapmalıyım? Benim senin gibi arkadaşlar için daha önceden böyle bir konuşmam vardı. Tekrar etmek istemiyorum kendime. Bizzat açayım videoyu. Anlayacağını anlarsın zaten. Kısa da bir video.
Özgüven nasıl sağlanır? Şöyle kardeşim bak. Şunu ikiye katlıyorsun. Ama ucuca gelecek şekilde. Böyle ikiye katlıyorsun. Katladın mı? Tekrardan ikiye katla. Tam ucuca gelsin ama. Oldu mu? Elimizde bir dikdörtgen oluştu değil mi? Şimdi bu ananın amına girsin kardeşim. Bu kadar aptalca bir soru sorduğun için. Nereden bileyim nasıl sağlanır amına koyayım ya? Ben seminer mi veriyorum burada? Kişisel gelişim eğitimi mi veriyorum burada? Bir de bakıyorum mal amına koyayım bir şey yapacak. Allah sala.
Özgüven denilen mevzu öyle sonradan kazanılan bir durum değil ya. Vardır kazanan belki, bilmiyorum bunun yöntemini de. Böyle sonradan kazanılan bir mevzu değil o. Ailenin seni yetiştirme tarzı bile çok önemli. Mesela ben niye böyle rahatça konuşabiliyorum? Konuşma konusunda asla kimseye çekinmem. Hiçbir ortamda çekinmem kendimi göstermekten, atılmaktan. Ben konuştuğum zaman çocukken kimse sus büyükler konuşurken küçükler konuşmaz denilmedi bana. Ben konuştuğum zaman, bir soru sorduğum zaman beni de bir birey yerine koydular ve cevap verdiler. Yaşımın bir önemi yoktu. Çocuktur bu, bir şey soruyor. Ne soruyor acaba bakalım. Hiç ezilmedim konuşma konusunda. Ne bileyim, öğretmenlerin karşısında parmak kaldırıp bir şeyler söylemek konusunda hiç çekinmedim. Öğretmenler ezmeye çalıştı. Ben aksine üzerine gittim olayın. O özgüven eksikliği aslında korkaklık ama ailen seni öyle yetiştiriyor. Korkak yetiştiriyorlar. Konuşmasın, sus, hiç fikrini beğen, fikrini duymuyorlar çocuğun. Çocuk o sıra bir şey söylemek istiyor harbiden. Ha. Sus büyükler konuşurken. Çok denk geliyorum. Dövesim geliyor ya öyle anne babayı. Ya çocuk meraklı bir şey soruyor işte, cevap versene amına koyayım. Bakamayacaksan niye büyütüyorsun? Niye doğurdun? Üremek madem önemli de o ürettiğini de bari kaliteli şekilde yetiştir ya. Hevesi kırılır tabii, çocukluktan beri sürekli ezile ezile büyüyen bir çocuk ileride nasıl? E zaten Türk milletinin sence bir şeylere isyan etmemesinin hikayesine ülkenin yüzde sekseni en az bu şekilde yetiştiği için gerçekten hakkı olanı isteyemiyor bile. Nasıl, nasıl desek ki? Yolunu bile bilmiyor. Bak Amerikalılara öyle mi? O kadar saçma şeyler için eylem yapıyorlar ki adamlar.